Abi ateş söndürdün az önce.
Karakoç, Karakoç.
Oğlum arar.
Yok, ben burada değildim, yoldaydım da işte bu yandaki bahçenin böyle bakımsız kuru ot içerisinde olması buraları tehdit altına aldı. Aslında normalde orman şurada bitecek yangın ama işte bu bahçenin kuru olması böyle bizleri tehdit altına bıraktı. Şükür Allah'a şimdilik bir şey yok ama aşağıdaki evlere geçti. Bilmiyorum artık orada nasıl olur, nasıl gider. Çok ev var, evet. Devlet su işlerinin kampı var orada. Orada bayağı bir ev var ama Allah yardımcıları olsun ya, bilmiyorum. Onların dibine kadar da orman gidiyor yani. Ben buradan yoldan atlamaz diyordum ama atladı. Yani rüzgar çok şiddetli, baksanıza. Berbat.
Devam etsin olarak. Devam et. Dayı.